Çok kalite vazelin oldu usta.
Defolun lan pislik herifler lan. Defolun lan. Çık. Mekanın da bereketini kaçıracaksınız. Bana bak. Dokunmayın lan oraya buraya. Ben kendim yaparım benzini. Lan pislik herif dedim de aklıma geldi ya. Sezai nerede lan?
Döndüm, dolaştım, yine aynı yere geldim. Gram ilerleme kaydedemiyorum. Gram, gram. Geç Şerif abi, otur şöyle.
Bak önemli bir şey olsun, tam günlük itliğimi yapmak üzereyken çağırdın ona göre.
Yalan söyleme, çağırdıktan 5 saniye sonra geldin.
İtliği sana yapacaktım lan. Dükkanının önündeydim. Çağırdım, girdim içeri.
Bana mı? Ne yapacaktın emmi? Ulan kapıya işeyecektim de ne olur yarım kalanı olsun. Yüreğime indirme.
Başka seçenek mi var? Adamın şüphelendiği itlikler aklımın ucundan geçmez. Tüm mahalle şaha kalkmış. Ne yapsam mülayim kalıyorum lan yanınızda. Tur bindirdiniz bana, tur.
Sen çağın gerisinde kaldın Şerif abi. Yaşlısın ya, geri kafa kaldın biraz.
Yine tonton dedeye döndüm lan. Kahvede insanlar kafamı okşayıp yanağımı öpüyorlar. Geçenlerde Turgut'un karısı yemek yapıp eve getirmiş. Bana dedi kiminin duası, kiminin parası. Ben de itlik olsun diye ha çıkarttım para verdim. Kadın bana dua etti. Dua etti bana. Ne yapsam ne yapsam sevaba giriyorum. Yaranamıyorum lan.
Oo iyi vallahi. Dert anlatalım diye adam çağırdık. Derdiyle alçıya aldı bizi. Sormayacaksın mı Sezai derdin ne diye?
Sezai derdin ne?
Azıcık içti sor Şerif abi ya. İnan biraz. Söylemiş olmak için söyleme.
Sezai derdin ne?
Madem sordun. Bugün dükkandayım. Kapı açılma sesi duyuldu. Sonra kapandı kapı. Yalnızlık geldi. Girdi dükkana. Oturdu şöyle. Minderlerle oynadı. Ayağını uzattı. Belli ki kalıcı. Gitmeye de pek niyeti yok. Bizde de misafire hürmet büyük. Şimdi kalk git de diyemeyin.
Karı eve almıyor değil mi? Lafı uzatma, kısa kes ha.
Almıyor abi, almıyor. Hem de Oğuzhan'ın evi almıyor. İşler biraz karıştı. Pirince giderken evdeki bulgurdan oldum galiba.
Oğlum durduk yere niye yıkıyorsun yuvanı? Karını hiç mi sevmiyorsun lan? Ne dedim lan ben? Bitirdiniz lan beni, bitirdiniz lan.
Biz balayındayken bir şey deneyeyim dedim. Bir sakatlık çıktı. Doktora gittik. Yeni evliyiz dedim. Enkaz devralmışsın dedi. Ne diyorsun lan sen dedim. Abi yanlış anlama. Alex Ferguson gelse bu takımı toplayamaz dedi. Ha öyle konuş dedim. Ben gençken Mabude'yi ne kadar sevmişsem artık. Doktorun dediklerini hiç anlamamışım.
Ne güzel işte lan. Seviyormuşsun karını işte. Ne diyorum lan ben, ne diyorum lan? Utanıyorum kendimden ha, utanıyorum ha.
Sonra bitti. Bitemez mi? Karımla arkadaş kalamam mı? Kendimi mi kapatayım? Benim kalbim sensörlü apartman ışığıymış abi. Ne yapsan kapanmıyor. İlk harekette tekrar yanıyor.
Hamiyet'in bundan haberi var mı? Yok. Belki Hamiyet'in de gönlü sende ama ona bakmazsın diye düşünüyordur. Senden adım bekliyordur belki.
Öyle mi diyorsun?
Dakika kaybetme diyorum. Fırla. Fırla.
Oh be, nihayet sonunda bir itlik yapabildim. Hamiyet bunu yoğurur, yoğurur. <laughs>
Hani yapmamıştın? Kapı kulpuna işemiş hem de.
Yok lan, vallahi ben yapmadım, başkası yapmıştır. Nasıl mahalle oldu lan burası? Çok mutsuzum, çok, çok.
Ah Tanrım, açamadık içimizi. Artık buluşmamız mahşere kaldı. Ne yelken ne gemi var limanda. Kaçmak bir uzun sefere kaldı. Mercan bir sahildeymiş gemiler. Bulmak kasvetli günlere kaldı.
Ne diyorsun sen Recai?
Ben demiyorum be Hamiyet, Rüştü Onur diyor. Hem de 22 yıllık kısacık ömrüne sığdırmış bunları. Ben şimdi onun sesini biraz daha uzağa taşımaya çalışıyorum. Ya bakma öyle, Yılmaz Erdoğan filmini yaptı yani, hatırlasana. Fikri ben vermiştim. <laughs> Vallahi <laughs> İnanmıyor ya.
Erkek dediğin romantik olmalı. Bayılırım romantik sözlere.
O zaman bekle beni Hamiyet. Al sana romantizm. Hamiyet! Henüz 53 yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Sus, sus. Bet sesli açan çiçekler soldu. O nasıl bir sesse hava akımını bozdun. Uçaklar türbülansa girdiler. Göçmen kuşlar rotalarını değiştirdi. Geri dönüyorlar lan.
Yemişim göçmen kuşları.
Yemişim diyorsa yemiştir. Bu konuda hiç şakası yok. Karabatak yemişliği var.
Sen sus diye balonları patlatan silahla kafana kafana sıktılar. Bizi düşünmüyorsun, bari kendini düşün.
Düşündüm Hamiyet. Hem de çok düşündüm. Bu dünya dedim nasıl oluyor da yıllardır sorunsuz dönüyor. Bunca gezegen var birbirine çarpmıyor.
Kütlenin çekim kanunu, Kepler yasası. Yavrum senden çok önce düşündüler bunları.
Geç onları, geç geç. Dünyada bazı güzellikler var. Sırf onlara bir şey olmasın diye biz nefes alabiliyoruz üzerinde. Bende yalan yok. Dünyanın 7 harikasından biri değilsin. Ama o 7 harikanın varlığını sürdürme nedenlerinden birisin bana göre Hamiyet.
Hamiyet hamiyet diye bana mı diyor bu?
Ben Sezai Usta'yım ya. Başım kel, dişlerim çarpık, boyum kısa, kıçım kabak, ellerim ayaklarım nasırlı. Hani bana yakıştıramazsın diye yanımda getirmedim afilli cümleleri, kusura bakma.
Bunun içinde tinerdi, vernikti, her türlü kimyasal var ya. Sanırım bir kafa yaşıyor.
Geçtim içeriye girmeyi. Pahalı restoranların önünden geçerken bile hızlı hızlı yürüyorum ben Hamiyet. Ortamı bozuyorum gibi geliyor bana. Beni silmeye uğraşmasınlar diye insanlar fotoğraf çektirirken arkalarından bile geçmiyor.
Niye ağlıyor ulan bu? 1 lira istiyor galiba. Hadi yok yok.
Yok bozuk, Allah versin sana hadi.
Hadi hadi hadi.
Yaşadıklarımız film olsa bir aşk sahnesinde işim olmaz değil mi benim? Ona buna sataşayım, kahvede takılayım, karabatak yiyeyim. Benim duygularım olmasın zaten.
Yürü be oğlum yürü be.
Halkın desteğini de arkama aldım.
Eşek çıktı lan bu at. İlk ayaktan yattı.
Yakında ganyan bayim var. Niye bana söylemiyorsunuz? Ta nereye gidiyoruz oynamaya? Aşk olsun yani.
Hani bazı zenginler vardır. Çok parası olduğu halde harcayamaz ya o parayı. Onun imtihanıdır o. Çirkinin imtihanı da budur işte Hamiyet. Yaradan sevme duygusunu koymuştur içine. Çirkindir ama deli gibi sever. Çirkinlerin çoğu sınavdan boş kağıt verip çıkarlar. Ama ben o kağıdı arkalı önlü dolduracağım. Ek kağıt isteyeceğim Hamiyet.
Allah zihin açıklığı versin Sezai. Sen güzel güzel yaz. Kuru üzüm ye, zihni açar. Hadi biz kalkalım Recai. Buna bir şeyler oluyor.
Sen beni hep yanlış tanıdın Hamiyet. Sen iste bambaşka biri olayım ben. Dişlerimi yaptırayım, bıyıklarımı kestireyim. Öyle bakma, bende bu kadar var. Başka bir şey yok.
Ne kadar yontarsan yont, aynı kalas, aynı kalas.
Yontarken içine sevgini katarsan dile gelirim belki Pinokyo gibi. Hayat bulurum ellerinde Hamiyet o.
Ulan evli barklı adamsın. Ettiğin lafa bak.
Ben sınavlarda da diğer şıkları okumadan hep şaşırtmacalı A şıkkını işaretlerdim. Bir hata tüm doğruları götürsün mü? ÖSYM'den daha acımasız nasıl olabiliyorsun Hamiyet? Evlilik koca bir düet be Hamiyet. Benim solo performansım daha iyiyse suçum ne? Hı? Boşanacağım diyorum.
Sen nasıl ümit buldun be Sezai? Kadın seni görünce saçını tutup kuş mu var diye havaya bakıyor. Etrafta bakacak beyaz bir şey arıyor. Sen nasıl gaza geldin lan kara kedi?
İçecek aldım. Markası Hamiyet çıktı. Havalı gözüküyor diye İngilizce yazılı tişört aldım. İçinden Hamiyet yazısı çıktı. Gittim soda aldım, şişesi depozitolu çıktı. Bu devirde depozito mu kaldı ya? İsraf olmasın diye atamıyorum, kaldı elimde.
Salak. Bir soda yüzünden sıçtın romantizmin içine.
Ya yok, soda gaz yap diye bağlayacaktım da. Neyse, ben ömrümün günlerini koca bir çuval çekirdeğe benzetiyorum Hamiyet. Çitliyorum, çitliyorum, hep acı çekirdek geliyor ağzıma. Ya bir çuvalda bir olur, iki olur. Benimki komple acı. Ben artık tatlı çekirdek dişlemek istiyorum.
Aç bu aç. 3-5 kuruş ver, karnını doyur. Fazla verme, gider tiner alır içer bu.
Diyorum ki Hamiyet, ben kendime ket vurmayayım. 3 günlük dünya lan. Desti izdivacına talibim diyeyim. Bekar kadınsın sonuçta ya. Sen dersen ki ben hazır değilim, daha yeni çocuğum oldu falan. 5 sene, 10 sene, 20 sene ne kadar dersen beklerim Hamiyet. Bilsem ki ömrümün son günü he diyeceğin kabulümsün Hamiyet. Son gün bile olsa yüzüm güler. Son çekirdek acı çıkmadı derim.
Vallahi ne desem.
Bana mı soruyorsun? He de he, he ya da dur. Karar vermene etkili olur diye en sevdiğin şarkıyı dinleyelim.
Burada sahilde.
Sen nerede dersen orada be gülüm. Benim işim bu. Senin belleğinden imkansız kelimesini silmek.
Veremettin günlerdir bizi, biz kaybettik kendimizi. Tövbe ettik, vazgeçtik, çektik elimizi eteğimizi. Konakta mı büyüttün beyaz hamiyet? Şerrinden korusun Allah, şaşırttın feleğimizi. Bir şey söylemek ister canım ama eller duymasın.
Hamiyet.
Boş ver elleri hamiyet, sana bir şey olmasın.
Hamiyet.
Ya Rabbim şükür bize, şapur şupur başkalarına.
Hamiyet.
Selam salla hamiyet, bütün aşklarıma. Ula hamiyet ne bu vaziyet? Bu ne rezalet ne bu eziyet? Hamiyet.
Sana Dolby Stereo dinletiyorum müziği. Hareket ediyor. 6 kişiler, 5+1 sistem.
Düşünmem lazım Sezai.
Sen düşün, ben beklerim.
Ay öyle değil. Yani burada şimdi değil. Pardon Sezai, biraz zaman ver.
Recai. İşlerimi ensene geçirdim Recai. Şimdi sen düşün.
Ya Hamiyet. Ya Hamiyet bir dakika. Hamiyet neydi şimdi bu? Ya anlamadım ki yaşadığımız her şey yalan mıydı? Oynadın mı benimle? Düşüneyim diyorsun adama ya.
Ne deseydim? Bir an dilimin ucuna geldi. Siktir git lan diyecektim. Ama demedim. Deseydim duygularıyla oynayamazdım. Şimdi nereden baksan bir 10 gün daha Sezo'yla eğlenirim ben.
Hava ne kadar güzel ya.
Metin ve Ali'nin bilmediği o adam buradaydı. Bütün esnafın GBT kontrolü görmüş asker kaçağı gibi korktuğu ortak bir isim vardır. O adamı görünce her esnaf kendince bir korunma metodu geliştirir.
Bana bak. Bu kilidi bir tek çilingir açabilir. Biz çilingirlerde birbirimizi acayip tutarız. Boşuna uğraşma, anladın mı? Hadi güle güle. Hadi.
Türkiye'de hiçbir esnaf yoktur ki o adamın korkunç yüzünü görmemiş olsun.
Geri dur deyyus! Kızgın yağı üzerine boşaltırım. Buralara da bu bir tuzağa yerleştirdim. Full. Ulan işini bu kadar mı çok seviyorsun? Geberecek kadar.
En güçlü esnaf bile onu görünce abuk subuk yollara başvurur.
Anam! Anam! Hilmi en iyi 37 avukatını istiyor. Bir de acil ambulans gönderin. Hilmi hapı yutmak üzere. 15 dakika içinde yetişmezse ölürüm. Hayır, ölü taklidi yapmayacağım. Hilmi taklidin her türlüsünden sakınır. Ölü taklidi bile olsa taklit şeylere karışayım ben. Aha, baldıran zehiri.
1, 2, 3. Aha da öldüm.
O tüm esnafı çocukken elektrikler gidince anlatılan üç harfli hikayeler gibi tırsıtan adam haciz memurunun ta kendisidir. Ve şimdi yeni bir kurbanı var. O kurban da...
Selamun aleyküm Aliciğim.
Ve aleyküm selam. Selam almak farz olmasaydı yarıda bırakırdım. Ama belli ki bu dünyam gitti. Bari ahiretimi kurtarayım dedim. Hayırdır?
Aliciğim durumun bu sefer seninle alakası yok.
O zaman Metin yaptı değil mi? Yine kimin neyin borcunu ödemedi bu şerefsiz?
Ya yok bir dinle bak kime... Bak hele ya bak hele. Dur. Bak.
Abi vallahi halledecektim, aklımdaydı.
Gel lan. Dur.
Bak.
Vallahi başka bir şey yapmayacağım. Gel lan. Sezai yakalayın Sezai.
Abi, Sezai abi senin için ne kadar değerli olmadım biliyorum abi. Allah'ın sen bırak gideyim.
Tamam lan. Kaç hadi kaç. Kaç.
Ulan Sezai var ya sende yumuşama var ha. Milletin sözleri seni kötü olmaktan alıkoyuyor, dikkat et.
Ne bileyim abi, eski günleri özlüyorum işte.
Ya vallahi ben de çok özledim. Biz fakirdik ama seviliyorduk. Ne oldu bize ya?
Lan oğlum adama milli piyango vuruyor da gözü başı ayrı oynuyor. Bize piyangonun ağa babası vurdu. Ondan böyleyik.
Neyse bu goy goy sayesinde Ali kardeşim Metin'i yakalamış oldu.
Nereye kaçacaksın acaba? Nereye ha? Utanmıyor musun lan sen dükkanı haciz getirmeye?
Haciz mi aciz mi? Ben dükkana aciz getirdim abi. Her şeyi yapmaktan aciz Emrah diyorsan o da yani şey yapma yani.
Bak ya hala kötü kelime esprisi yapıyor ya.
Ali dur. Gelişimin sizinle bir alakası yok.
Nasıl ya?
Şöyle ki haciz için geldiğim insanlar dükkanlarında yoğurdu biliyor musun? Ne öreyim dedim, kahvede iki çay içeyim dedim. İşte hepsi bu. Ondan geldi mi dedim.
Lan sen o zaman beni görünce niye kaçtın?
Abi sen bundan sonra borla çalışan motorumuzla uğraşacağız. Git şu jantları cırlop gibi yap dedim. Ben onu yapmayı unuttum ya. Asabi adamsın, neye köpürecek belli değil.
Bunun kaynağı kimdi ya?
Ha.
Peki memur bey siz kime hacize geldiğinizde dükkanda bulamadınız?
Biz mesela dükkanda olsak size kesin çay ısmarlardık. Ama değildik işte. <laughs> Aman yavrum ona dikkat edin, benim makam sandalyem. Hadi bakalım. Hadi.
Abi petrolü fark etmediler değil mi?
Nasıl fark etsinler oğlum? Üstüne civa döktüm. Hayatta bulamazlar.
Hı, İlla bir gönderme yapacağız. Küçük Amerikacılık oynamazsam ölürüm diyorsun yani.
Sezai abi. Abi sen masraf olmasın diye alet takımını nalburdan alıp işin bitince beğenmedim deyip iade eden adamsın ya. Sen neye ödemedin de aciz geldi?
Ya abi bunlar bankadan ufak bir miktar kredi çektilerdi de onun ilk taksidini ödeyemediler işte.
Bu kredinin ilk taksiti ne kadar ki oğlum?
50 bin.
50?
50 bin.
50 bin mi? Abi 50 bin ancak bir arabanın servis bakımı olur. 50 bin diye kredi taksidi mi olur ya? Nereye harcadınız bu kadar parayı?
Siz Sivas'ta birlikteydiniz oğlum. Ben burada yapayalnız. Şu hayattaki en kötü şey derdini de mutluluğunu da anlatacak birinin olmaması. Ben kimsesizdim oğlum burada. Pavyonlarda teselli aradım. Pavyonlar benim gibi kimsesizlerin parayla yalancı dostluklar satın aldıkları dükkanlardır. Siz yoktunuz, ben de Ruslarla ittifak kurdum. <laughs>
Birisi pavyonlarda para ezdi diye bu kadar duygulanacağım hayatta aklıma gelmezdi Metin. Ya Sezai senin neye ihtiyacın var? Neye dileniyorsun? Neye? Sen kimlerle geziyorsun böyle? Ah be Sezai, ah be çocuk. Neyse, dertlenme. O borç senin değil. O borç benim, o borç bunun, o borç bizim, o borç bütün mahallenin borcu.
Ne kadar malın, mülkün varsa hepsini geri alacağız. Abi ara milleti toplayalım kahveye. Çabuk. Geliyoruz.
Alo.
Lan oğlum var ya gördüm ama bu kadar enayisini görmedim.
Vallahi ben de yemezler diyordum. Ne kaybederim ki bir duygusala bağlayayım dedim. İşe yaradı vallahi. <laughs> Vallahi 10 numara çocuklar ama. Çok saflar ya.
Abicim size bir kardeş tavsiyesi. Bu da size bir ders olsun. Parayı pulu da böyle çarçur etmeyin yani.
Kardeş tavsiyesiymiş. Hadi kalkın pavyona gidelim dedim mi? Ünlü görmüş Ankaralı gibi önden önden koşturuyordun ama. Şimdi mi kötü olduk?
Ne? Ben zorla mı ısmarlattırdım? Siz kendiniz ısmarladınız. Allah Allah. Hem bana ne ki ya? Kendi düşen ağlamaz yani sonuçta.
Arkadaşlar zabıt tuttuğumuz mallar borcu karşılamıyor. Arta kalanı kefilden alacağım.
Ne? Birisi size kefil mi olmuş? <laughs> Yani hangi şuursuz size kefil olur ya?
Sen olmuşsun Oğuzhan. Bak dosyaya imzan var.
Anam! Niye ara beni pis haberlerinize alet ettiniz? Lan ben tuvalet kağıdı pahalı diye 500'lük A5 kağıdı alan insandım. Nasıl kefil olacak noktaya geldim ben? Neler içirdiniz de bana neler imzalattınız? <laughs>
Yolda ağlarsın, işim var daha, yürü.
Üç silahşörler olalım diye yola çıkıp roket takımı olduk. Üçüncü sayfa haberi gibi dolaşıyoruz. Nefret ediyorum sizden. Buyurun memur bey.
Allah'tan içkiyi ağzı hariç her yeriyle içiyor da sarhoşken imzaladı sandım. Vallahi abi imzasını taklit ettiğimizi bilse dava mava uğraş dur hiç. <laughs> Kumpas ne kadar güzel ya. Panik yok, panik yok, panik yok, panik yok, panik yok. Şu anda en son ihtiyacımız olan şey panik. Şimdi sakince oturup düşünelim.
Nereye oturalım Sezai ya? Kucağına mı oturalım istiyorsun? Her şeyi alıp götürdüler ya oğlum.
Ya evet abi benim evdeki eşyalar da gitti. Hayır zor günlerim için sakladığım kumbarama da el koymuş vicdansızlar.
Ulan bizim elimizde kısrak gibi petrolümüz var. Fakir fakir konuşup benim asabımı bozmayın.
Petrol var da bir işe yaramıyor ki abi.
Ya sana 100 kere anlattım. Makineyi yapmak için son bir parça lazım. Onu bulamıyoruz yavrucuğum. Bir tek Libya'da varmış diyorlar. Kaddafi öldükten sonra Libya'nın durumu da malum.
Dükkan yok, petrol yok, çıkış yok. Ne yapalım kardeşim? Adam mı bıçaklayalım? Hırsızlık mı yapalım?
Yok, dua edelim de o iki müptezel mucit bize lazım olan parayı bulabilsin. Bu.
Abi onların kendisi bir çare varlıklar. Bize nasıl çare bulacaklar?
Sevgili kodamanlar, çok sevgili para babaları ve çok sevgisiz fakir marabaları. Bugün buraya dişlerinden de anlayacağınız gibi tam bir gariban olan Sezai'ye yardım için toplandık. Açık arttırma usulü mahallemizin değersiz üyelerini siz değerli zenginlere peşkeş çekeceğim. Açık arttırmamıza koleksiyonumuzun en nadide parçalarından biri olan Metin Özdemir'le başlayalım. Gel lan köpek, gel. Alkışlama ya. Tiyatro mu burası? Ne yapıyorsun? Metin Özdemir. Boy 1.75. Topuklu giydi mi 1.85 olur. Kilo 71. Topuklu giydi mi 72 olur. Metin'e bize kendini tanımla dediğimizde seksi, atletik, karizmatik, başarılı, harbici, yakışıklı ve zengin adamların yancısı olmayı severim demişti.
<laughs>
Siz değerli katılımcılarımızdan en yüksek meblağ veren kişi Metin'le yemek yeme fırsatına erişmiş olacak.
Yalnız sadece yarım ekmek, tavuk döner, ayran yemeyi tercih ederim efendim. Bu nadide vücuduma çocukluğumdan beri başka bir besin kaynağı girmesine kesinlikle izin vermedim. Yeğlemedim. Yeğlesem de beğenmedim efendim. Beğendiklerimi yediysem de almıyor, kafam karışıyor. Alıklık var biraz.
Açık arttırmayı başlatıyorum. 5.000 lira. Evet, var mı arttıran? Yok mu ya? Yok mu? Düşüren var mı? 4.500 var mı? Mesela 4.000 de olur. Ya hadi size 3.000 olsun. 2.000 verin ya bari. Lan 1.000 lira bile vermiyor musunuz ya? Şunu da yemek yiyin. Parasını ben vereceğim. Metin'e tavuk döner alana tam 5.000 lira veriyorum. Yok mu isteyen?
Ben varım. Ver 5.000 lira.
Tamam. Gel. Satıyorum, satıyorum, sattım gitti. Hiçbir mal büyük Hilmi'nin elinde patlamaz.
Bir saniye, bir saniye sevgili beyefendiciğim. Hayırdır? Siz beni para karşılığı satın alınabilecek bir et parçası olarak, bir obje olarak mı görüyorsunuz? Benim duygularım, hayallerim, umutlarım, rüyalarım yok mu? Onlara sahip olmayan bir hayvan parçası mıyım ben?
Evet öylesin.
Doğru öyleyim, ben öyleyim. Her şey Sezai abi için. Abicim 5000 liran helali hoş olsun. Al götür beni buradan Şerif abi.
Hayrını gör. Evet sevgili zenginler. Şimdi sırada mahallemizin en gereksiz parçalarından biri var. Ali Özdemir. Merhaba Ali'ciğim. Ali Özdemir. Boy 1.90. 72 kilo. Kendisine mahallede Kıvanç Özçivit İmirzalıoğlu denilir. Çünkü üçünün birleşimi gibidir. Yuh arkadaş, yuh. Lan böyle yalan mı olur ya? Sen mi yazdırdın lan bunları buraya?
Sen nasıl bir satıcısınız beyefendi? Bugün hiçbir satıcı elimdeki yoğurt ekşi demez. Sizin elinizde Ali Özdemir gibi bir yoğurt var ama siz halı saha ayakkabısının içi gibi ekşi kokuyor diyorsunuz.
Tatlı mı diyeyim köpek? Hı?
Keşkül.
Ya şu tipe tatlı desem benim gibi baby face'ler ayaklanır, ülkede iç savaş çıkartır. Neyse neyse.
Açık arttırmaya devam ediyoruz. Bakayım max 500. Evet, 500 lira karşılığında Ali Özdemir ilişki koçunuz oluyor. Size tavsiyelerde bulunuyor ve ilişkinizi yorumluyor.
Yetti mi? Yetmedi. İsterseniz bunun yanında ayrıca sevgililerinizi benimle kıskandırabilirsiniz. Işıkların altında kafamın bu kadar büyük gözüktüğüne aldanmayın. Normalde daha büyük başım var.
Kendinizi bu konuda nasıl otorite görüyorsunuz Ali Bey? Mesela siz kendiniz evli misiniz?
Cevap verebiliyor musun?
Buyurun.
Vallahi hanımefendiciğim ne yalan söyleyeyim. Hatta size yalan söylemeyeceğim. Evet, 3 tane evladım var. Bir de taparcasına beni seven bir karım var. Adı Şükriye. Buradan bile ne kadar sağlıklı bir ilişki koçu olduğumu anlayabilirsiniz.
İn aşağı köpek, in! İn! Açık arttırmanın bu kısmı iptal olmuştur. Ya sen zenginleri kandırabileceğini mi sanıyorsun? Onlar zengin, onları kandıramazsın. Sevgili zengin arkadaşlarım, yaşanan bu tatsızlıktan dolayı Ali Özdemir'i hepinizin gözleri önünde kınıyorum. Kın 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 Cüneyt Arkın. Ve kendisini gondik manyağı yapacağıma dair namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Evet, açık arttırmamız devam ediyor.
Seyirciler hazır mıyız?